Saat kaç oldu ortalarda yok. Şöyle bir hava almaya çıkıyorum dedi.
Kızı çok üzdün bugün. Söylenmeye hiç hakkın yok. Dua et eve gelsin.
Hele bir gelmesin. Hele bir gelmesin.
Eh ben bilmem. Bu kadar baskı altında kalan kızlar evden kaçarlar biliyorsun.
O fanilere mahsus. Eda bir peri. Eda kaçmaz.
Ha fani ha peri. Baskı her yerde baskıdır.
Nerede kaldın? Nerede kaldın dedim.
Tarık'la beraberdim.
Ne? Bugün olanlardan sonra utanmadan bir de onunla mı buluştun?
Anne, korktuğum başına geldi.
Ben hiçbir şeyden korkmam.
Korkuyorsun, korkuyorsun. Hatırla. Bu sabahı hatırla.
Taci, delireceğim. Bu kız neler saçmalıyor?
Ben ne bileyim canım. Kızına kendin sor.
Anne, Tarık bana evlenme teklif etti. Ve anne, ben de kabul ettim.
Hay ben verdim gitti.
Ölsem de izin vermem. Ölsem de izin vermem.
Valla sen izin versen de vermesen de yarın Tarık beni istemeye gelecek. Eğer beni vermezsen Tarık'la kaçacağız.
Ah! Ah! Ah!
Yani Dudu Hanım ister izin versin ister vermesin biz Eda ile evlenmekte kararlıyız.
Yaşasın! Amcamla teyzem evleniyor.
Şey yalnız akraba evliliği sakıncalı değil mi?
Eda öz teyzeniz değil ki. Yenge sen bir şey söylemedin.
Ay şey ben senin için yani Eda için çok sevindim ama annemin zorluk çıkaracağına eminim.
Ya ben ne diyorum, biz her şeyi göze aldık.
O kadar da kolay değil.
Ne kolay değil yani Dudu Hanım mı? En fazla kızımı vermiyorum der, o zaman da kaçarız.
Neyle nasıl?
Vay be, maceraya bak.
<clears throat> Ee, çocuklar eğer yemeğiniz bittiyse bizi biraz yalnız bırakır mısınız?
Ya.
Aa, yası ması yok çocuklar. Betüş haklı. Hadi bakalım lütfen.
Tarık'cığım senin henüz bir işin bile yok. Yani nereye neyle kaçacaksınız Allah aşkına?
İş bulurum, o kolay.
Aslına bakarsan ben işin oralara varacağını sanmıyorum. Hatırlasana şekerim, biz evlenirken önce karşı çıkmıştı annen ama sonra razı oldu.
Asıl sen hatırla. Aylarca bizimle uğraştı. Farkındaysan hala da uğraşıyor.
Canım ben alıştım artık. Hayatım katlanabiliyorum yani.
Ya keşke iş oralara varmasa da ben de abim gibi katlanmaya razı olsam.
Of ya bilemiyorum. Gerçekten bu iş çok ani oldu. Eda nerede?
Ee, Eda şeyde, evde. Yani Dudu'ya konuyu açacak.
Ay şekerim. Ya sen de eve gitsen diyorum hani. Bir bak bakalım atmosfer nasıl? Ha?
Doğru, ben de gideyim.
Yaşa be yenge.
Ay olmuyor, olmuyor, olmuyor. Bütün sihirleri denedim, bir türlü ayıltamıyorum kızım.
İşine gelmiyor da ondan. Numara yapmıyorsa ne olayım? Bu kadar sihre ölü bile dirilirdi.
Doğru, ben de Dudu'yu iyi tanıyorum. Böyle durumlarda onu acıyalım da onun istediği olsun diye ayılıp bayılır. Hep böyle yapar.
Konuş konuş, senin de başına gelecek.
Ha, biz sana demedik mi Perihan teyze? Bak işte.
Heh, işte tam tahmin ettiğim manzara.
Ablanın yediği halttan haberin var herhalde.
Var. Evlenme teklifi almış, o da kabul etmiş. Ne var bunda?
Hem de bir faniden, üstelik cıvık ve sinir birinden.
Hiç de değil anne.
Kes sesini! Hepiniz kesin sesinizi, beni kararımdan caydırmaya kalkışmayın. Kararım kesin, evlenmeyeceksin. Hele sen Perihan, sakın benim sihirli güçlerimi elimden almaya kalkma. Gerekirse Periler Kraliçesi'ne gider peri ecelimi isterim. Ve Eda benim cesedimi çiğnemeden de evlenemez. Anlaşıldı mı? Betüş'ü elimden kaçırdım, onu kaçırmayacağım. Bu evlilik kesinlikle gerçekleşmeyecek.
Ama anne.
Canım kızım, yavrum dur gitme. Dudu.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.